Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakan, Sayın, Bakan, Bakan sular mısınız? Sayın Bakan. Mısınız? Sayın Bakan. Ya Sayın Bakan susar mısınız? Yeniden başlat. Lütfen rica ediyorum. Sayın Başkan. Baştan alacağım, baştan alacağım. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Kürsüde konuşmacı var. Sayın Usta, Sayın Usta, lütfen kürsüde konuşmacı var. Tamam bakanı da uyardım. Sizi de uyarıyorum. Lütfen buyurun. Sürenizi yeniden başlatıyorum. Buyurun. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikli olarak bir yıldan bu tarafa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki milletvekili olmamız hasebiyle bize hiç konuşma vermediğiniz için size teşekkür edemiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri. Sözde bütçeyi konuşmak üzere toplandık ama Kemal Bey hiç gelmiyor. Hiç, hiç gelmiyor diyor ya. <laughs> Kemal Bey siz genel kurula hitap edin ben... Siz seversiniz <laughs> polimi ama hadi. Sözde bütçe konuşuyoruz ama bu bütçe değil. Konuşulan tek şey var. Iş bitirme karnesini almaya gelenlerin hakareti, küfrü, her türlü çirkin sözü var. Yani bir yıl boyunca hiçbir iş yapmamış, Türkiye Büyük Millet Meclisine geliyor. Şahsımın reisine kendini göstermek adına sürekli hakaret eden bakan ve bakan yardımcıları var. Bunları savunmak da bunları savunmak da bu arkadaşlara düşüyor. Demiyorlar ki. Demiyorlar ki. Milyonlarca genç işsiz. Milyonlarca çocuk uyuşturucu bataklığına saplanmış. 5 milyon EYT'li güleceği günü bekliyor. İnfaz koruma memurları emniyet hizmet sınıfına alınmak istiyor. 3600 beceremediniz. Bu memlekette hakkı hukuku katlettiniz. Adaleti ayaklar altına aldınız ama eline aldığı kitapla okuyarak bize ders veren ve sürekli hakaret eden bakanlar ve yetmiyor bakan yardımcıları milletvekillerine hakaret ediyor. Hiç kimse bu parlamentoya seçilmiş insanlara adı bakan da olsa hakaret etme hakkı yoktur. Milletvekillerini dövme işini de iyi yapıyorsunuz. Onu da artık becerikli hale geldiniz. Çünkü gitmeye başladığınızı gördüğünüz anda büyük bir sinirle yumrukla insanları susturmak istiyorsunuz. Ama şunu unutmayın. Şunu unutmayın. Yumrukla atsanız, Topunuz tüfeğinizle de gelseniz. Sizden korkan namerttir. Namerttir. Çünkü söz verdik. Söz verdik. Dedik ki saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde şehit Hüseyin olacağız. Öyle bir korku kapladı ki Sedat Peker diye bir delikanlı ne varsa anlattıkça Paniğe kapıldınız. Paniğe kapıldınız. Mafya liderleri delikanlı olunca delikanlısı delikanlı olur. Sen canını sıkma. Sedat Peker konuştukça çırpınmaya başladınız. Dün akşam Süleyman Soylu diye bir adam çıkmış burada hepimize hakaret ediyor. Bana diyor ki Amerikalısınız diyor. Hepiniz Amerikalısınız. Ben 14 yaşında ülkücü olmuş ne Amerika ne Rusya ne Çin, her şey Türkiye için diyerek dört yıl hapis yatmış bir ülkücüyüm. Bana Amerikan uşağı diyen Amerika'nın ta kendisidir, Biden'ın üvey evladıdır. Dolayısıyla dengeniz bozuldu, psikolojiniz bozuldu. 6 yaşında bir çocuğa, 6 yaşında bir çocuğa yıllarca tecavüz edilmiş, bunu kınamanız gerekirken, bunu ayıplamanız gerekirken tutuyorsunuz. Lise müdürü diyor ki Allah'ın ayeti yalaka sensin lan. Senden bir yalaka mı var? Senden bir yalaka mı var? Hadi. Sayın Engin. Hadi oradan. <laughs> Hadi oradan. Haddini bilecek. Haddini bilecek. Kim yalakaysa namussuz şerefsizdir. Yalaka namussuz şerefsizdir. Tabii şerefsizdir. Sen kendini iyi bilirsin Sayın oğlum. yalakalık yapan sensin. Sayın FETÖ koşan sensin. Senden büyük yalakayı görmedi bu ülke. Dolayısıyla Sayın bir Engin yok. kalkmayın. Haddinizi bilin. Böyle susturamazsınız. Altı yaşında çocuğa tecavüz edilir. Hak edene. Hak edene küfür de ederim ben. Ben küfür etmem demedim. Hak edene küfür ederim ben. Kaşınma fazla. Sayın otur. Sayın Engin Yurt. Arkadaşlar duyamıyorum. Anlayamıyorum. Duya Bak Salih Çora. Ben sizi davet ediyorum önce Elitaş. Sizi davet ediyorum. ne oldu ya? Engin Yurt bir seni Ne oldu lütfen. Sana, ben anladım. Devam edin. Şimdi. Allah'a küfreden namuslu şerefsizdir. Na ispat etmeyen Sayın Çora. Sayın Çora. Sayın Bitirin konuşmanızı. Sayın Engin Yurt, genel kurula hitap edin. Sayın genel, genel kurula hitap edin lütfen. Niye CHP'ye, niye İYİ Parti'ye gitmedin dediklerinde ben zaten Salih dedim ki bir baktım hepsine küfür etmişim. Bir tek Demokrat Parti'ye küfür etmemişim dedim. İşleyen güceğen bak oğlum sen, işleyen güceğen. Sen. <gülüyor> sen <gülüyor> la seni o. ne var bunda? Lan hırsız olmaktansa, namussuz olmaktansa, şerefsiz olmaktansa küfretmek bin kere adamlıktır be. Evet, teşekkür ediyorum. Sana peynir. yazıklar olsun be. Senin adamlığına yazıklar olsun. Ulan sokakta görseniz bir tanesi yüzümüze bakamazsınız. Burada erkekleşiyor. Bizi dövmeye kalkıyorsunuz öyle mi? Hadi oradan be. Sayın Hadi. teşekkür ediyoruz. Başkanım bitiriyorum. Evet buyurun. Son söz olarak diyorum ki ne eski Türkiye var ne yeni Türkiye var. Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük Türkiye Cumhuriyeti devleti var. Bunu da size göstereceğiz. Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.